Merhaba sevgili Oğlak Burçları. 19-25 Haziran haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. 19-25 Haziran haftası boyunca sizin için önemli bir haberi gergin ve huzursuz bir şekilde bekleyebilirsiniz. Ailenizdeki kişilerden biri partneriyle ya da devlet kurumundan gelen bir bildiri ile ilgili bir karar alabilir. Beklentilerinizle ilgili durumlarda olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kişisel yaşamınızda yavaş gelişecek ama yılın ilerleyen zamanlarında da sona erecek bir değişiklik yaşayabilirsiniz. Parasal konularda mutlu olabilirsiniz. Aynı zamanda sizden farklı bir yerde yaşayan bir kişiden alacağınız bir haber nedeniyle de ikinci bir mutluluk yaşayabilirsiniz. Beklenmedik olay ya da toplantılar sizi güzel bir şaşkınlığın içerisine sürükleyebilir. 19 Haziran'da ise Güneş-Neptün karesi var. Hassas, duygusal, yaratıcı ve bir o kadar da belirsiz, karışık ve yanılgılara açık bir dönem. İstekleriniz bulanmış, sis bulutunun arkasına saklanmış şekilde hissedebilirsiniz. Kendinizi ifade etmekte karışıklıklar yaşayabilir, alınganlıklar ve yanlış anlamalar içerisine düşebilirsiniz. Aynı zamanda 19 Haziran'da Jüpiter-Satürn 60'lığı var. Oldukça önemli bir etki. Hem şanslı hem de şansı ve avantajı elde etmek için disiplinli olduğunuz, hem özgüveninizin yüksek olduğu hem de akıllı adımlar attığınız bir dönem diyebilirim. 21 Haziran'da ise Güneş Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Sosyal ve duygusal ilişkiler konusunda önemli ve belirleyici bir sürece giriyorsunuz. Şanslı ve iyi etkili başlangıçlar yapmak isteyebilirsiniz. İlişkilerinizdeki sorunları çözebilir, yeni adımlar atabilirsiniz. Mutlu olmak için gerekenin zemini kurmak adına partnerinizle görüşmeler yapabilirsiniz. Karşılıklı bir değişimin başlangıcını yapmak karşı tarafa da aynı özgüveni ve cesareti verecektir. Bu farkındalığınızı korumalısınız. Ticari ilişkiler ve ortaklıklar alanında yeni imzalara ve anlaşmalara açık olabilirsiniz. Bunu daha önce neden yapamadığınızı ya da neden devam ettiremediğinizi düşünebilirsiniz. Hem bireysel etkiler hem de aldığınız karşılıkların gözle görülür hale gelmesi soru işaretlerinizi silecektir. Değişmekten, vazgeçmekten hiçbir zaman vazgeçmemeniz gerektiğini daha iyi anladığınız bir dönemdesiniz diyebilirim. Bu hafta aşk hayatınızla ile ilgili olumlu bir gelişme yaşayabilirsiniz. Ne yaşayacak olursanız olun onu direnmekten kabul etmeye özen gösterin. Gerçekleşeceğinden çok emin olduğunuz bir durumla ilgili büyük bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz.
Bu hafta kişisel eşyalarınızı ve paranızı çalınma ve kaybolma durumuna karşı korumalısınız. Çalışanlarınız ya da işinizle ilgili bir belge hazırlamak ya da sözleşme yapmak gibi bir durumunuz varsa bunun için oldukça uygun bir haftadasınız. Evinizdeki işleriniz normal seyrinde gelişecek fakat ailenizle ilgili karşılaşacağınız durumlar her zamankinden daha fazla olacaktır. Sizden genç bir kadının ikiyüzlü ve yalancı olduğunu fark ettiğinizde hayal kırıklığına uğrayacak ve ona kızacaksınız. 22 Haziran'da ise Merkür Şiron 60'lığı var. Acılarınızın üzerinde perspektif kazandığınız ve bir şeyler öğrenmeye başlayıp kendinizi zihinsel olarak iyileştirdiğiniz bir zaman diyebilirim. 23 Haziran'da ise Güneş Kuzey Ay düğümü 60'lığı var. Hedeflerinize ulaşma yolunda iradenizi ve motivasyonunuzu güçlü bir şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda 23 Haziran'da Mars-Şiron üçgeni de var. Acılarınızdan edindiğiniz tecrübeleri çevrenizle paylaşabilir ve onları da iyileştirebilirsiniz. Mutlu ve güzel bir hafta olması dileğiyle. Hoşça kalın.